Bodrum günlüklerinden merhabalar, merhabalar. Neredeyiz? Bugün Bodrum Camel Beach'teyiz. Namı diğer, yani herkesin bu eskiden bir zamanların teknelerin hani turlar yapıp Camel Beach'te getirdikleri yer. <laughs> Ama nasıl olmuş biliyor musunuz? Evet, bir Camel Beach var ama <laughs> develer yok ortada. <laughs> Böyle de bir garip bir durum. Ben şöyle bir paylaşım yapayım size. <laughs> Özencik olsun. <laughs> Yani şimdi biz burada ne yapıyoruz? Hani hep böyle şey paylaşımındayız ya, işte Bodrum'da ucuz tatil nasıl yapılır? Nerelere gidilir? Nasıl yapılır gibicilerinden. Vallahi hani işin özü Camel Beach'e geldik. Burada belediyenin bir yeri var. Hani öyle özet geçmek istedim. Belediyenin yerleri nispeten çok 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 daha ucuz. Ağzım kurudu birader. Çok çok daha uygun. Yani ondan dolayı buradaki tatil masrafınızı baya baya bir azaltıyor. Ne bileyim, yani diğer yani şeyleri, beachlere gittiğiniz zaman ya da böyle herhangi bir yere gittiğiniz zaman şezlong ücreti güncel rakam olarak kişi başı 200 lira istiyorlar ve yeme içme hiçbir şey yok yani, öyle söyleyeyim. Düşünebiliyor musunuz? 200-200, eğer iki kişiyseniz 200-200 400 veriyorsunuz ve üstüne de bir şeyler yiyip içmek zorunda kalıyorsunuz. Yani bu bence ekstra bir maliyet. Yani bu maliyetin zaten altından kalkamazsınız. Yani bu altından kalkmak mümkün değil. Çünkü niye biliyor musunuz? 15 gününe geldiğinizi düşünün. Yani 15 günde inanılmaz bir maliyet. Eğer iki kişiyseniz, eğer bugün bir 5 kişilik bir aileyseniz fena rakamlara çıkar yani. Neyse, ondan dolayı yani bugün Camel Beach'teyiz. Bir Camel Beach çekimi gerçekleştireceğim. Bir açılış dedim videosu atayım. Biz de böyle bir keyif yapalım dedik. Yani inanın şurada küçük balıkçıklar falan var böyle, kum çok güzel. Ondan ziyade hani böyle bir paylaşım yapalım dedim. Şimdi biraz Camel Beach'ten manzaralar gösterdim size.
Sen orayı çekmiyorsun.
Yok, devam ediyorum. Evet, şimdi Camel Beach için uç kısmındaki bizim kaldığımız belediye tesisine gidiyoruz. Oraya havlularımızı falan bıraktık. Çok güzel duşu falan var. Vallahi yemekleri falan harika. Hani merak edenler için söylüyorum. Alkol satışı had safhada. Herkes motosikletiyle gelmiş. Bizim emektar. <laughs> Evet, burada da güzel bir zaman geçirdik. Geçirmeye devam ediyoruz. Fena sıcak yalnız. Denizde fena soğuk. Çok güzel çayları var. Burası esasında Yahşi Yelken kafe olarak geçiyor ama böyle duşu falan var. Duş olayı çok harika. Yani demin dediğim gibi Camel Beach ama devesi olmayan bir beach. Buradan da bir görsel sunayım size. Hınca hınç insan kalabalığı. Deniz yalnız inanılmaz soğuk. Denize girelim mi? Vallahi biz dayanamadık. Hani en azından bir deniz yapalım. Su çok güzel. Cam gibi ve şuralarda kayalar falan var. Şu kısımda kayalar var ve nasıl biliyor musunuz? Yani o kadar açıkta ayağa bastığınız zaman inanın siz hizanıza gelebiliyorsunuz. Yani böyle bir durum var. Ama şurada yelkenler falan alarga olmuş vaziyette. Vallahi nereye gidersem gideyim şöyle söyleyeyim. Ben teknemi nerede alarga yapabilirim ya da demir atabilirim.
Benim şeyler senin orada değil mi? Senin altındaydı değil mi?
Ha evet, vereyim mi anahtarı?
Hayır hayır, orada değil mi?
Evet hepsi orada.
Çıkalım bence.
Hadi sen gir. Ben önce üşüyorum ya. Girsen ben de geliyorum hemen.
Üşümeyiz değil mi?
Yok canım, üşümeyiz. Kururuz o saate kadar.
İnşallah kururuz.
Çok fazla uzun yüzmeyiz. Bir denize gireyim çıkayım. Ondan sonra gün batımı sohbetinden devam edeceğiz. Bakalım size neler anlatacağım.
<laughs> Burası diyor böyle değildi.
<laughs> Evet, nerede kalmıştık? Gün batımı sohbetlerinde kalmıştık. Gün batımı sohbetlerini nasıl yapacağız? Buradaki görselleri sizden paylaştım. Baya baya iyiydi. Zaten Bodrum'daki bugün gün olarak, tam gün olarak son günüm. Yarın kısmetse İstanbul'a uçacağım. Vallahi 15 günde 15 çekimden fazla bir stok sundum size. İnşallah faydalı olmuştur. Çünkü aynı zamanda hani ucuza nasıl tekne toplanır? İşte hurdacıların peşinde koştuk. Ondan beraber işte nedir o? Her şeyde, plajda diyeyim ya da her bölgede gidebildiğimiz kadarıyla gittik. İşte beachlerde olsun çekim yaptık. Belediyenin olduğu yerlerde çekim yaptık. Yani sonuçta bir vatandaş olarak hani biz ekstra bir şey yapmadık. Yani bu farklı farklı yerlere gidip çekim yapmadık. Hani gittik, gidip yaşadığımız yerlere çektik. Yani sonuçta biz de sizlerden birisiyiz. Ne yapıyoruz? Paramızın hesabını biliyoruz. Harcarken arttırdığımız paralarla mesela rakamları başka yerde değerlendiriyoruz. Hani ne gecemizden eksik kalıyoruz ne gündüzümüzden. Hani ben daha önce dediğim gibi parayı kazanırken harcadığımız emek kadar, kazanırken harcadığımız emek kadar parayı harcarken de o emeği sarf ettiğimizde daha uzun sürekli, daha uzun soluklu tatil yaparız. Bu bizim birinci ilkemiz. Sizlerden işte her bölgeyi paylaştık. Nerelerde yenir, nerelerde içilir, biz neler yaptık. Bunları paylaştık. Güzel güzel, keyifliydi esasında. Yani ben çok keyif aldım. Bilmiyorum sizleri ama çok da <laughs> aşırı keyif alan varmış. Instagram'dan yazıyorsunuz. İlginiz için çok çok teşekkür ederim. İnanın izleyenden fazla yazan var. Nasıl oluyor bilmiyorum ama ailecek izliyorlarmış. <laughs> Diyorlar ki biz dizi izler gibi sizi izliyoruz. O da güzel bir şey esasında. Yani sonuçta biz burada bir emek sarf ediyoruz. Yani şimdi ben burada bir yandan güneşleniyorum, bir yandan denize giriyorum, bir yandan bir şeyler içiyorum. Ondan sonra hatta şimdi akşamüstü çay siparişi vereceğiz. Akşamüstü çay içeceğiz. Biliyorsunuz çayı seviyorum. Ve ben her zaman diyorum, benim videolarımı izlemeden önce Nescafe seviyorsanız Nescafe'nizi, kahve seviyorsanız kahvenizi, çaysa çayınızı yapın. Çünkü niye? Bizim videolarımız hep uzun soluklu oluyor. Bir süreklilik oluyor. Hani bir şeyler kaçırmanızı pek tavsiye etmem. Hani kaçırmamanız açısından işte bu videoları çekiyorum, vlogları çekiyorum. Onun yanında bir iki tane daha vlog çekimi yapacağım. Bayağı dokunaklı bir hani video çekimleri falan olacak. Ya bunları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Zaten kaçırmıyorsunuz da.
Ondan sonra yani güzel, keyifli bir dolu dolu bir 15 gündü. İnanın nasıl biliyor musunuz? Yani bir 15 gün bu kadar aktif geçer. Bu kadar hızlı geçer. Ondan dolayı ben İstanbul'a mutlu ve full enerjiyle dönüyorum. Çünkü döner dönmez aktif bir şekilde bayağı biriken işlerim var. İşler üst üste bindi. Ve zaten buraya gelmeden önce bütün işleri de 15 gün sonrasına ötelemiştim. Yani beni dolu dolu bir hafta bekliyor. Şimdilik bugünlük bu kadar diyelim. Görüşmek ümidiyle sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek ümidiyle sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.